Merhaba arkadaşlar, ben Boran. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Bu benim Minecraft ilk videom. Bir saniye, tamam. Çok güzel bir seedle başladık arkadaşlar. Oyun birazcık kasıyor. Risk olarak kütük toplayarak oyunumuza başlayalım. Ben kütük kırarken arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. İlk önce eşyalarımızı yapmakla başlayalım. İlk önce kendimize bir kazma yapalım. Şuradan o kömürle başladık, çok iyi. Bu kanalımızın ilk sesli videosu. Ondan ötürü birazcık heyecanlıyım. Bir kıramadım şunları da. Rahat edemiyorsunuzdur belki. İlk önce kendimize bir kazma yapalım. Taş. Sonra ben açıkçası balta kullanmak istiyorum. Köylü biraz dürtmesi daha iyi olacak. Hemen alalım. Bu ikiye gidecek. Bu şöyle kalsın. Şu an yapacağım şey köylüyü almayalım. Sürüm eski olduğu için acaba şey çalışır mı bilmiyorum. Aa, aslında gerek yok koyunlara ya. Köylü olduğumuz için bir tane yatağı alabiliriz buradan. Yani köylüler çok sıkıntı olacağını sanmam. Ben alayım şunları. Bakalım. Hiç sandık var mı? Yine de öldüreyim canım istiyor. Hazır gelmiş buraya kadar, kırmayalım. Oo, demir. Oyunun başında demir bulmak çok iyi. Demirimizi toplayalım.
Bir saniye, evet. Kömürümüzü de toplayalım. Hazır madenindeyken bir de taş toplarsak çok iyi olur. 8 tane ihtiyacım var bir fırın yapabilmek için. Bir de biraz fazla alayım kömürlere ki torç yapabileyim. Evet, yukarıda bırakmışım. Neyse. Crafting table yukarıda kalmış. Ne kadar kaldı? Tamam, olmuş. Tamam, hemen şuradan crafting table'ımızı alayım. Bu kim? Okçu mu yoksa? Aa, çok iyi. Bu çok iyi bir köylü. Hemen bundan hızlı bir şekilde zümrüt kasabilirim. Çok iyi oldu bu benim için. Crafting table'ımı nereye koymuştum? Onları da bulmam lazım şimdi. Crafting table'ım şurada bir yer. Aynen öyle. Bıraktığım gibi. Şunu hatta gelmişken kullanayım. Kütükle bir işim yok. Şunları dönüştürelim. Yapamadım. Şöyle ekmeğimiz hazır. Bunu üçüncüye alalım. Bir de fırın yapalım. Kendime küçük bir barınak yapayım. İçeriye koyarım eşyalarımı. Çok iyi olur oyun başından. Aslında bir şey koyabilirim. Orada köylüler sohbet ediyor da çok ses yapıyorsunuz. Biraz sessiz lütfen. Devam edelim. Biraz kütük toplayalım ev yapımında. Aslında ev mi yapsam, köylülerin bir evine mi konsam diye düşünüyorum. Şu çok iyi bu arada, şu köylü. Hazır elimde birkaç tane varken şunları shift'le alayım. Bir de birazcık daha koyayım. Tam nerede? Bu kadar şey yapmamın sebebi o köylü. Hemen şöyle sağ tık. Oyunun başından zümrüt elde edelim. Anlaştık başarımıyla birlikte. Burada kesinlikle bir tane sandık var. Aa, yok mu? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Aa, yanlış hatırlıyormuşum. Neyse.
Köyün merkezi ve bir sandık. Elma, yemek. Buna pek gerek olacağını sanmıyorum ama patatesimizi alalım. Çiçeği orada bırakalım, gerek yok. Yatağımız var. Acıkmışız. Öyleyse hemen yemeğimizi yiyelim. Gece olmaya başladı. Taktik yapacağım. Bunu hemen biri almam lazım. Bakalım yapabileceğim mi? Tamam. Hatta garanti olsun bir tane daha koyayım. Ama buradan da vuramıyorum. Gelse biraz... Heh, tamam. Artık vuralım. Ölmek üzere. Öl artık. Lütfen. Öl. Artık. Lütfen. Tamam. Hızlı bir şekilde demirimizi aldık. 4 tane. Yatmamız lazım. 4 tane demirimiz var. Çok iyi. Şu anlık bir tane köylünün evini alabilirim. Şu ev güzel. Ev değil. Bura aslında iyi. Ben buraya kurulayım. Kömürlerimizin yarısını şuraya koyalım. Ve demirimizi pişirelim. Bir tane sandığa ihtiyacım var. Ve sizin daha iyi görebilmeniz için torç yapalım. Sağ elimize koyalım. Pardon. Tamam. Şimdi bize bir tane ağaç indirelim. Şuradan. Bu arada yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu köyde mi evde kalayım yoksa kendi evimi yapayım mı? Bunu söylerseniz sevinirim. Sandığımızı şimdi şuraya yapalım. Boşuna kestik ağacı ama olsun. Lazım olur. Camı kapatacak ama.
Eşyalarımızı koyalım. Lazım olanları alalım. Demirden bir tane kendimize kazma yapalım ilk önce. Çünkü oyunda kazma çok önemli. Demirlerimiz pişmiş. Çok güzel. Kendimize şimdi bir tane balta yapacağım. Lazım olur çünkü ben savaşırken baltayı daha çok beğeniyorum. Demirimiz kalsın, lazım olur bir şey de. Ne lazım şu an bana? Bir şey de lazım değil. Şimdi bana biraz elimizdeki tahtalarla zümrüt alalım o zaman. Boşu boşuna durmasın orada. Çok da yapmak istemiyorum çünkü bunlar lazım olur ileride. Aa sen bakalım ne satıyorsun? Servet 3 çok iyi büyü. Bu gerçekten çok iyi bir büyü. Şu an şaşırdım Servet 3 gelmesine ama gerçekten çok iyi bir büyü. Şok oldum şu an. Oh, Servet 3. Şu an şok oldum. Şuradan camı kıracağım, uğraşmayacağım oraya gitmeye. Ama şunları lazım olur demiştim ama kullanacağım ama. Nereye gidiyorsun? Kaçma benden. Gel buraya. Sen niye oradasın ki acaba yani? Senden bir zümrüt daha alalım. 2 tane bende var. Bir tane de evde var. 3. Bana şu an biraz daha lazım, evet. Servet 3 büyüsü aşırı iyi bir büyü. Gerçekten çok iyi bir büyü. Evim neredeydi benim? Şuradaydı. Sakın bir yere kaçma, sen bana lazımsın. 18 tane ihtiyacımız var. Bunu en iyi tahtayla kasabilirim şu an. Şu an birazcık tahta toplayacağım. Çubuk tamam. En azından epey bir şeyimiz olsun tahtamız ki. O servet 3 büyüsünü hemen alsam bile basamayacağım ama. Aa, arı kovanı varmış. Acaba kırmasam mıydım? Neyse kırdım artık. Evlerine zarar gelmediği sürece bana da zarar vermezler. Elma düşmüş, bir de fidanlar düşmüş. Fidanları ekelim ki lazım olduğunda tekrar elde edebilelim ağaçları. Şunu ben envanterimde görebileyim ki bir istek olduğunda hemen, yok bu değil. Bu. Evet.
Bir sitenin aslında pek de ihtiyacımız yok. Daha az da olabilir çünkü belli bir süreden sonra onun da stoğu biteceği için bana bazen satmayacak. Sonra devam edecek satmaya. Ama o gerçekten çok iyi bir köylü denk geldi. Servet 3 büyüsü oyunun başından çok iyi bir şey. Gerçekten çok iyi. Şimdi bu kadar yeter bana şimdilik. Aslında dışarı atıyordum. Bir stekten 4 stek, 2 stekten 4 stek. Artı bir de 41'imiz var. Şöyle biraz daha alalım. Tamam, o bir de kalsın. Şimdi gidelim. Arada koşma yerine eğilmeye basıyorum ama. Tamam, bu kadar şeye o kadar elde edemeyiz de ederiz epey be. Nerede bizim köylümüz? Şurada olur. Karşıda duvarın dibinde beklemeyi nedense çok sevdim. Şöyle. Epey oldu. Yoksa bir saniye hemen seviye atla. Atla seviyenin XP'ni ver hadi. Hadi bekliyorum. O XP nedense vermedi. Yok, yetmiyor. 10 tane oldu. Evde kaç tane vardı? 3 tane vardı. Ya bir tane vardı. Evet, bunları chest'e... Hayır, 3 tane vardı. Koyduydum chest'e. Şimdi hatırladım. 3 artı 10, 13. Kaldı bize 5. 5 için 2 stack yok. 4-5 stack lazım. Kasılır kolay. Şimdi bir stack'ten 4 tane verdiği için ve yarım stack'e de bir tane aldığımız için iyi. Arada yapraklardan da düşmesi güzel oluyor. Sen burada niye ayrık dolaşıyorsun? Ne yapacaksın burada? Allah Allah. Benim şu an kaç tane ihtiyacım var? Sayılı yapmayacağım. Lazım olur. Biraz toplayayım. Biraz daha acıkayım, öyle yiyeceğim. Çünkü ekmeği biraz boşa harcamış gibi oluyor. Onları da saklıyorum. İleride belki sürpriz olsun hatta. Belki güzel bir şeyler için kullanabiliriz. Şöyle ağaçları ekmeye devam edelim. Şunu komple dönüştürelim. Bir stack artı 21. Şundan da biraz çıkar. Ki epey çıktı. Niye shift'e kaldı? <laughs> Tamam. Oyunun başından servet büyüsüyle aşırıya. Ding dong ding dong.
İnek. Yok ya, gerek yok şu an kesmeye. Boşu boşuna öldürmeyelim. Bundan korkuyordum. Evet. Şimdi başka bir yerden kasmam lazım galiba. Aynen, iki tane gerekiyor. İki tane gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde kasmam lazım. <coughs> Evet. Aa, buğday veriyor. Şurada birazcık balyamız var. Saman balyamız. Orada da var. Evet, çok iyi. Tamam, orada egg mi spawn olacakmış? Yerde mi spawn olmuş? Orada garip bir spawn var. Çok acayip. Havuçlarımız var. Havuçlarımız, patateslerimiz. Toplayalım şimdi. Ekelim. Toplayalım, ekelim. Başarımızı alalım. Allah, torç koyduk. Tamam. Orada kalsın. Pancar. Pancarı anca ben trade'de kullanırım zaten. Pancarı doyurmuyor. Allah, ne oluyor? Yanlış şeyleri koydum. Şimdi bunları kıralım. Bunları shift'e dönüştürelim. Nerede bizim daha demin bulduğumuz? Şurada bir yerde olacak. Evet. Şu mu? Evet galiba. Ver bakalım şunları. Yetiyor. Tam yetiyor hatta. Şimdi bana kitap lazım. Karakterimiz epey acıkmış. Gece olmaya da başladı. Evimize gidip güzelce yatalım. Burada okçunun yeri şuradan, evet burası. Şu yoldan gittik mi varacağız. Çok şanslı bir, hatta aşırı şanslı bir başlangıç oldu. Şuradan bir tane kırmamız lazım. Kitap için. 3 tane çıktı. Hop. Aa, yatamadık. Gece olmasına ne kadar kalmış acaba? Güneşi görmüyoruz maalesef. Hazır gelmişken yatağıma yattım. Neyse. Yatağıma niye yatıyorsun ya? Ha, senden ben bir trade yapayım. Ve servetimizi alalım, yatalım. Ne yapıyorsun? Sıradaki bölümde demir kasarız. Elmasımızı bularız. Elmasımızı buluruz. Bakayım eşyalarıma. Serveti şu önemli. Bu burada kalsın. Bunları yerine koyalım. Şöyle. Çubukları ben dönüştürürüm. Tamam, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Burayı açacağım.
Buradan da aşağı inelim. Evimizi bulduk. Şansımızı servet büyüsünü de aldık. Elma, zümrüt falan aldık. İyi bir başlangıç oldu. İkinci bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.